Lan bak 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 hareketlere bak, bak ne yapıyorsun sen öyle? Bak bir de poz veriyor bak, kameralar oynamayı da mı biliyorsun sen? Tavşan kardeş. Kaçar mı acaba bu bizden, bir yanaşalım bakayım. Bak fazla yanaştırma, tutuşmasınlar. Şöyle gelin bakayım. Bu 8 aylık değil mi?
Aynen.
Maşallah. Aman yarabbim. Geri çek bak, ondan cesaret alacak. Köpekçi bunu yapar mı?
Yapmaz.
Tabii ki de yapmaz. Niçin yapmaz?
Ayırmaya.
Ayırmak için değil. Bir köpek hani gücünü sahibinden alır. Evet değerli dostlarım, 1300 rakımdan cümleten selamun aleyküm diyerek videoya giriş yapalım. Bugün Kahramanmaraş'ın, yani yaşadığım şehrin Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Bertiz Çatma Yayla mahallesindeyiz. Bugün bizim yan komşumuzun, işte benim çocuklu arkadaşımın düğünü var. Yani bu bölgede de güzel köpekler olduğunu biliyoruz. Yani bu köyde de birkaç genç kardeşimizin, hevesli bir genç kardeşimizin, hani bu işe daha yeni yeni gönül veren hani gençler var birkaç tane. Onların elinde işte bir 7-8 aylık işte Anadolu çoban köpekleri var. Hani beni de tanıdılar. Gençler abi dediler işte. Hani bize denk geldin. Hani biz bir video çekelim dediler. Ben de kıramadım genç kardeşlerimi. Yani onu böyle bir kısa kesit halinde size bir göstereceğim. Ama arkadaşlar şuranın güzelliğine bir bakın ya. 1300 rakımdayız. Şu an hani nefes alıyorsun, genzin yanıyor. Burnundan nefes aldığında burnun donuyor yani, o derece. Şu an yani son tepe noktadayız. Buradan sonrası Engizek Yaylası diye biliniyor ve yolun ilk karı da zaten bunun az daha arka tarafına düşüyor. Yani şu an sınırdayız. Yabani hayvanın bol olduğu bir bölgedeyiz. Tam yani yaşam alanı zaten olduklarını da anlatıyorlar. Hani bunun için geldik ve bu bölgede de birkaç araştırma yapacağım inşallah. Hani güzel böyle anlar oldukça ben sizlere böyle ufak kesitler halinde inşallah paylaşacağım. Bak fazla yanaştırma, tutuşmasınlar. Şöyle gelin bakayım. Bu 8 aylık değil mi?
Aynen.
Maşallah. Şuna bak oğlum, bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar bu köpeğin ırkını bilen varsa bir yorumlara yazsın, bu nedir? Canım benim, hafiften şöyle bir yaklaş bakayım, dikilecek mi? Arkadaşlar bakın, 8 aylık enik daha. Kimden gelmişti bu?
Tahsin Bozkurt.
Tahsin Bozkurt. Bu nere birincisi diyordun? Fazla yanaştırma sakın ha.
Bertiz birincisi.
Bertiz birincisi. İyi, çok güzel. Fazla yanaştırma bak, o köpeğin sağa solu belli olmaz.
Hangisi?
O siyahın. Bu da tuttu mu zaten onu bağırttı. Daha 8 aylık olmasına rağmen. Yani öyle şeyler olmasını istemiyoruz tabii ki de. Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar.
Evet, burası Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Çatma Yayla. Bertiz değil mi?
Evet.
Bertiz Çatma Yayla. Şu an burası kaç rakım? Yani şu an 1300 var mı? 1300 rakım. Maşallah. Arkadaşlar inanılmaz derecede bir soğuk var. Aha şöyle de göstereyim size, bakın. Dağların eteklerindeyiz artık. Maraş'ın tepeleri yani son bulmak üzere. Buradan sonrası hep nereye gidiyor bu dağın arkası? Engizek dağlarına.
Evet.
Yani şu an tam sınırdayız. Yabani hayvanların bol olduğu bir ortam. Burada genç bir kardeşimiz var. <laughs> 8 aylık burada bir aslanı var. Genç kardeşlerimize sizlere hani bu şekilde bir göstermek istedim. Az önce bir kangal vardı da o hayvanı dövüp ürkütmüşler galiba sahipleri. Artık bilmiyorum ne olduysa. Hani bizden çekindi. Kuyruk dik bir şekilde oradan ayrıldı. Köpekten çekinmedi, onu gördüm yani.
Aynen.
Bizden ürktü. Yani kangal tipli değişik bir köpek ama alalık da var. Yani ala kangala belki de güzel bir örnek olacak nitelikte bir köpekti ama tam anlamıyla daha görmüş değilim.
Aynen abi.
Yani uzaktan şöyle baktım, kangal siması var. Aha bir dakika geldi. Bir dakika. Aman yarabbim. Geri çek bak, ondan cesaret alacak. Umut! <laughs> Allah belanı vermesin. Arkadaşlar az önce arkadaşımız daha genç yetişi. Yani köpek karşıdan gelince tuttu köpeğe bıraktı, içeriye kaçtı. O da bakın şurada köpeğin peşine gidiyor yakalamaya. Köpek de oyun oynamaya geliyor. Köpeğe gidiyor şu an daha. <laughs> Umut! Koş koş! <laughs> Hayvanlar birbirine girecek sandı. Çocuk heyecan yaptı. Bir an köpeğe bıraktı, içeri nasıl kaçtı? Sizce bir köpekçi bunu yapar mı?
Yapmaz.
Tabii ki de yapmaz. Niçin yapmaz?
Şey ayırmaya.
Ayırmak için değil. Bir köpek hani gücünü sahibinden alır.
Sahibi.
Arkasına varlığını bilir. Yani anlatabiliyor muyum? Orada iki köpek varken tutup bir insana dalmaz zaten. O da dalmak için gelmedi. Kuyruk sallayarak oyun oynamak için geldi. Bak hala oyun oynuyorlar şu an.
Abi
Bakın arkadaşlar nasıl koşuyorlar.
o köpek nasıl olur abi daha şu?
Gençlik! Tek tek isimlerinizi bir sayın el kaldırarak.
Yunus Emre Beşer.
Tamamdır. Akşam kendinizi izlersiniz. Haydi bakın, Allah'a emanet olun gençler. Arkadaşlar bu da böyle kısa bir kesit olsun. Yani şu an bu bölgelerde araştırma yapıyoruz. Hani kimde ne var, hangi bölgede hangi tip köpekler var. Yani ağzına karşıdan gelen köpekte kangallık vardı. Ama tam anlamıyla işte bizim o safkan dediğimiz tipe sahip değil. <laughs> Genç kardeşimiz acayip derecede bir heyecan yaptı. Korkak dediğimiz köpek laf ağzımızda kaldı. Arkadan tabii mekanına geldik. Yani ne kadar korkak da olsa kokuyu aldı geldi. Köpek arkadan gelince çocuk tuttu köpeğe bıraktı, içeri kaçtı. Yani daha genç. Daha köpeği bilmiyor yani ne olduğunu. Yani hatasını da söyledik kendisine. Bir daha da yapmaz umarım. Köpeklerin peşinden daha koşturuyor şu an arkamda. Şu doğal güzellikleri bir görün arkadaşlar. Yani bunları görmeniz gerekiyor gerçekten.
Şöyle başlayalım. Şu kavak ağaçlarının yani sonbaharla sararmasının kattığı şeye bakın ya, güzelliği. Şu an en aşağı yani 1300 rakımlardayız. Aha, burada bataklık var. Yeni durağımız da aynı şekilde bizim Kahramanmaraş'a Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Doğal Yaşam Parkı dediğimiz hani bir tesis var. Burada da işte birkaç hayvanlar var. Hem bunları da size bir göstermiş olayım. Hem de bu video böyle bir vlog tadında olsun. Yani bugün her şey var bu videoda. <laughs> Hayvanlar şu kısımda, oraya varınca devam edelim arkadaşlar. Evet. Şimdi burada böyle bir tatlış minnoş bir tavşan kardeş var. Lan tavşan kardeş. Kaçar mı acaba bu bizden, bir yanaşalım bakayım. Yani doğal yaşam parkı işte bu doğal ortamda yaşamalarından dolayı bu ismi verdiler. Yani hayvanların doğal yaşantısını bozmuyorlar. Yani doğal ortamında hani bakılıyor. Tavşan kardeş merhaba. Kaçma lan. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar. Evet, tavşan kardeş bizden kaçtı. Burada böyle ne saçlarına fön çekmiş tavuklar var. <laughs> Arkadaşlar şunlara bir bakın. Lan. <laughs> Bunların ırkı ne arkadaşlar? Bunu bilen varsa bir yorumlarda belirsin. Ha, çok tatlılar ya maşallah. Horoza bakın. <laughs> Aa, ben bu tavukları yani bu ırkı nerede görmüştüm? Dur hatırlayacağım birazdan. Heh. Akın Kırgız. Akın abi de bir tane bir horoz mu bir tavuk vardı ismini hatta YouTube'un mu <laughs> koymuştu. Oradan aklıma gelecek. Evet evet. Yani galiba onlarla aynı ırk. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Bunlar tavus kuşu. Lan Tavruz kardeşler ne yapıyorsunuz siz orada? <laughs> Yani yaşadıkları alan tamamen ormanın içerisi. Yani az önce çekim yaptığım yeri gördünüz 1300 rakımda. Burası da onun yani hemen hemen az aşağı taraflar diyelim. Burası doğal yaşam parkı ormanın içerisinde. Yani bu hayvanları da bırakıyorlarmış. Güvenlik abimizden zaten ilk başta girmeden önce izin aldık. Sorduk hani bu hayvanlar hani burada ne yapıyor, kafes içerisinde falan muhabbet ettik az. Yani tavus kuşları işte kaçmayacak olan hayvanları burada hani saatli olarak bırakıyorlarmış. Yani bunun da bilgisini verelim. Yani şunlara bakın ya, çok tatlı arkadaşlar. Şuna bakın maşallah, Allah'ım yarabbim sen neler yaratıyorsun ya. Bak bak bak, bir de poz veriyor bak. Kameralar oynamayı da mı biliyorsun sen? <laughs> Şu yanındaki ortadaki arkadaş en mazlumlar galiba. Şuna bakın. <laughs> Şu da en sinsileri. <laughs> Evet. Diğer hayvan kardeşlere geçince devam edelim değerli dostlarım. <laughs> İki hayvanın yan yana olup burada su içişini görmek hani güzel bir olay. Çok tatlılar ya maşallah. Tavşan kardeş. Lan. Bak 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 hareketlere bak. Bak ne yapıyorsun sen öyle? Evet. Bunlar da böyle burada havuzları var canlar. Şöyle tripod yanımıza değil, fazla sarsmadan çekim yapmaya çalışıyorum şu an. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Beyaz beyaz olanın kafası görünüyor ya. Çok güzel maşallah. Yani Allah kurban olduğum çok güzel hani canlılar yaratıyor. Biz insanoğlu bunlara merhamet etmemiz gerekiyor işte. Yani bunlara sevgi, sadakat, bunlara saygı duymamız gerekiyor. Hani burası bir dünya. Burada her canlı yaşayacak. Hani yaşayacak. Burada bir döngü var. Herkes birbirine saygı duymak zorunda. Ben hayvanları seviyorum arkadaşlar. Bu hangi hayvan olursa olsun. Sadece kangallara olan bir düşkünlüğüm yok. Tüm hayvanlara olan bir sempatim, bir sevgim var yani. Şuna bakın. Neyse değerli dostlarım. Diğer hayvanlara bakalım bakalım başka neler çıkacak.
Değerli dostlar, burada da
Aynı şekilde az önceki gördüğümüz YouTube'R horoz ve tavuklar mevcut. Lan poz verin bakın şöyle bir abilerinize. <laughs> Şöyle kamerayı içeriye alalım. Merhaba canlar. Şöyle geçelim. Evet, hani bunlar da böyle kafes sistemi var. Çok güzel. Temizlikleri vesaire gerçekten on numara. Çok güzel bir şekilde bakılıyor. Yani bunun adına da, sizler adına da hani bunlara bu şekilde ilgilenen abilerime, kardeşlerime çok teşekkür ediyoruz. Yani hayvanlar bizim için bir sevgidir ya. Bak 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 burada da var. Lan YouTuber. <laughs> İşte ama saçlarını 100 bin aboneye ulaşıp da saçlarını mora boyatan YouTuber'lar olur ya, aynı onlara benziyor. <laughs> Bak bak bak, onlar da orada iş pişiriyor bak. Anam çifte kumrular. Lan sen bu grubun hem çakma mısın? <laughs> Bak. Bunların ne olduğunu yorumlarda belirtirsiniz.
hareketlere bak.
Bu tarz vloglar, videolar gelsin mi gelmesin mi biraz sizin de bilgilerinizi, sizin önerilerinizi de hani duymak, görmek istiyoruz. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi, videoya like atıp ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi muhakkak ve muhakkak unutmayın değerli dostlarım. Şu an hedefimiz 1000 abone. Bize destek veren herkese şu anda tekrardan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.